Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Adem Bey.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? Çalışıyorum, e, eve gidiyorum, işe gidiyorum, gidiyorum, çalışıyorum. Bal balığa gidiyorum, top oynamaya gidiyorum.
Ne yapıyor? Allah aşkına balığa nereye gidiyorsunuz?
Tabii. Kuleli, Kuleli Askeri Lisesi'nin önüne.
Kule. Aa, kıyıdan olta.
Tabii ki, olta balıkçılığı.
Çok güzel. Kelimelerle aranız nasıl Adem Bey?
İyidir.
Niye?
Kelimeler iyidir. Küçüklüğümden beri bulmaca çözmeyi severim.
Ha.
Ee, öncesinden beri zaten bu yarışmanın takipçisiyim. Onun haricinde bulmaca çözmeyi de çok severim.
Evet. Dolayısıyla bir hakimiyetiniz vardır diye tahmin ediyoruz.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen.
Normal şartlarda tabii burada bir stres yönetimi ihtiyacı oluyor.
Mutlaka, mutlaka.
Burada inşallah dertlenmeden o bilginizi kullanırsınız.
İnşallah.
Başlayalım mı ufak ufak?
Lütfen.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Vücudun herhangi bir yerinde oluşan değişik renk.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. L.
Leke.
Leke doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım. Kemiklerin iç boşluklarını dolduran doku.
İlik.
İlik doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım soruya. İslam inancına göre mahşer günü üstünden geçilecek olan köprü.
Sırat.
Sırat doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Farsça kökenli yine tek kelime. Bakalım soruya. Çalışmadan önce verilen ücret ya da aylık.
Harf alayım.
Verdik bir tane. Ş. Çalışmadan önce verilen ücret.
Harf alayım.
Alın hadi bir tane daha. Ee, bir mal alırken de malı elinize almadan önce laps diye bütün parayı verince de bunu diyoruz.
Peşin.
Peşin doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Farsça kökenli yine bakalım nasıl sorusu. Utanılacak duruma düşmüş olan rezil. Rezil nokta nokta olduk.
Rüsva.
Değil.
Rezil.
Harf alın bir tane istersen.
Harf alayım.
Bir tane harf aldık. P.
Harf alayım.
Bir tane daha aldık.
Rezil.
Z.
Kepaze.
Kepaze doğru cevap. Yine altı harfli mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var bakalım. Çevresini çevirmek, çepeçevre dolanmak.
Sarmak.
Sarmak doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Yapım eki almış tek kelime bir cevap isteyeceğiz. Bakalım editör nasıl sormuş. Geniş ayağı nitelemek için kullanılan bir söz. Geniş ayak. Büyük değil, geniş.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. T.
Taraklı.
Taraklı doğru cevap. Adem Bey, yarışmanın tam ortasındayız. üç bin yüz puanımız var. Gayet iyi bir puan. iki dakika on yedi saniyede süremiz var. Sürede de gayet iyiyiz. dokuz harf alabilirsiniz. Önümüzde yedi soru daha var. dokuz harf de hiç fena bir sayı değil. Ee, alınacak harf olarak. Fena durumda değiliz. Yani atak geçirip durup dururken bilmediğiniz soruda basmadığınız <laughs> sürece butona e, bence e, birincilik koltuğu yakındır gibi görülüyor. Bakalım. Efendim yedi harflerle devam ediyoruz. İki harfli mastarla biten bir cevap isteyeceğiz Adem Bey'den şu soruyla. De, aha bu. İki şey arasında açıklık oluşturma. Evet o.
Aralamak.
Aralama doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz efendim. Türkçe kökenli bir kelime soruyoruz. Bakalım nasıl sorduk. İçindeki tanelerin hareketiyle ses çıkaran saplı ve metal bebek oyuncağı.
Çıngırak.
Çıngırak doğru cevap. Sekiz harfli yine cevabımız efendim Arapça kökenli yapım eki almış bakalım. Biriyle yakın ilişki içinde bulunma, arkadaş, dost olma durumu.
Arkadaş dostum. Harf alayım.
Bir tane harf aldık. H.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. P.
Ahbaplık.
Ahbaplık doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz. Bir benzetme soruyoruz efendim. İki kelimeden oluşuyor. İkinci kelime e, edat. Bakalım. Çok sırnaşık ve yapışkan kimse.
İki kelimeydi değil mi?
İki kelime efendim. İkinci kelime edat.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. Ü. Yapışkan kimse. Nokta nokta yapıştı ya deriz. Harf alın.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Ü. Bir harf daha mı?
Evet, bir harf daha alayım.
Aldık bir harf daha. Heh.
Sülük gibi.
Sülük gibi doğru cevap. Yine dokuz harfli efendim Fransızca kökenli yapım eki almış bir cevap isteyeceğiz. Bakalım nasıl sormuşuz. Bitki bilimiyle uğraşan uzman.
Harf alayım.
Aldık.
Harf alayım.
Bir harf daha alırsak o değil de on sekiz saniye arttırmamız gerekir. İki harf daha.
Botanik, botanik, çi, botanikli.
Evet, evet o. Evet. Bota ne? Bota ilki ilki basın şuna.
Botanikçi, botanikçi.
Botanikçi doğru cevap. Efendim on harflere geçtik. Ee, bir ikileme soracağız. Yalnız şimdi iki tane harf var alabileceğiniz. Eğer ikisini de almak istiyorsanız bir saniyede iki soruyu da bilmeniz gerekir. Dolayısıyla bir harfiniz var alabileceğiniz diye düşünelim.
Tamam.
on dokuz saniyeyi de kullanalım. Ben size başka harf vermeyeceğim yani.
Tamam.
Kazanmak istiyoruz diye.
Tamam.
Efendim on harflilerdeyiz. Bir ikileme az önce de söylediğim gibi ve zarf. Bakalım nasıl sormuşuz. Fıstıki makamla perde perde, usul usul anlamına gelen zarf. Usul usul
Sakin sakin.
gibi bir şey. Süre gidiyor. Basın efendim. Aynen.
İki makamla perde perde.
Perde perde. Usul usul.
Tane tane. Usul usul. Sakin sakin değil. Ee, fıstıki makamla perde perde.
Usul usul.
Usul usul. Tane tane değil.
Aheste davranmak
İşte sallana sallana değil.
gibi. Mesela sallana sallana demek ki nasıl? Oo, yavaş yavaş olacaktı Adem Bey. Yani burada patlanır mıydı?
Kısmet.
Gerçekten. Aheste falan yardımcı olmadı mı hiç? Gelmedi, getirmedi.
Hiç, hiç aklıma gelmedi. Hiç aklıma gelmedi.
Ben usul usul özellikle yavaş yavaş söyledim ki hani belki bir şey ifade eder.
Yakalarım diye ama
Tüh. Efendim son soru iki kelimeden oluşan bir zarf istiyor cevap olarak. Bakalım soruya. Elinden gelen tüm çabayı, kuvveti ve enerjiyi ortaya koyarak bir işi yapma durumu.
harf alayım. Harf alayım.
Elinden gelen tüm çabayı, kuvveti ve enerjiyi ortaya koyarak bir işi yapma durumu.
Tüm çabayı, kuvveti ve enerjiyi ortaya koyarak bir işi yapma durumu. Tüm çabayı, tüm çabayı, elinden gelen tüm çabayı, kuvveti ve enerjiyi ortaya koyarak bir işi yapma durumu.
Kuvvet nedir? Kuvvet eş anlamlısı.
Kuvvet, kuvvetin eş anlamlısı.
Ee, nokta noktası kuvveti yerinde deriz mesela. Ee, var gücüyle olacaktı. Deminki yani deminki soruda patates olduktan sonra zaten diğerini de hani çok motive olamadık soruya da. dört bin altı yüz puanınız var ama bu sizin puanınız değil Adem Bey. Ee, çok iyi yarıştınız çünkü oraya kadar.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ayaklarınıza sağlık. Ayağınız alıştı diyelim. <laughs> Belki yine karşılaşırız.
İnşallah, inşallah.
İyi ki geldiniz Adem Bey.
Teşekkür ederim.
Hanımlar beyler, Adem Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve üçüncü yarışmacımız geliyor.